Şey var elinde ama sıkıntı olmaz o.
Yok. Hatay'dan selamlar. Kımıldama, tamam, dur abi. Dur orada bak ha.
Kapattı.
Az geri gel abi. Az geri gel. Dur abi. Ha. Az öne doğru gel. Bir de boşluğa bak bakayım abi. Bir boşluğa bak. Dur ben alayım, sen çift çubuk tut abi.
Bir geriden gel.
Heh. Gel abi. Kapattı. Bekle, açar geri. Tamam. Şimdi bir de gemik var mı ona bak abi. Tut abi, sen tut. Sıkı tut ama çubuklar sıkı tutsun.
Oo. Uf, abi ne bu ya?
Heh.
Abi kaç bu voltaj elektrik verdin buna sen ya?
Hadi yönlendir beyninle.
Allah Allah.
Yönlendirebiliyorum diyordun.
Abi nasıl elektrik verdi bu ya?
Yönlendirebiliyor musun?
Yok dur bakayım.
Kapattı, orada da bir şeyler var.
Geri geriye döndürecek.
Şöyle bir abi gelme hele.
Heh. Çubukları yönlendirebiliyorum diyordu da. <laughs>
Yalan var abi az daha biraz.
Bilmiyorum, kendinde değil şu an.
Tek çubuk dönüyor mu?
Dön. Nasıl abi cihaz şeyi?
Vallahi abi bu birbirinden çok farklı bu ya.
Farklı abi. Sistemlerin babası. Tüm alan taramaların babası sayılır bu. Yönlendirme yapabiliyor muyum?
Abi ne biçim elektrik?
Yapmam.
Dur bakayım. Sola dön. Dön. Sola dön. Sola dön. Yok. Yapmıyor.
Hani yapabiliyordun. <laughs>
Abi yap.
Şimdi mecbur çubuğun dediğini yapacaksın değil mi?
Aynen öyle.
Başka bir şart yok. Çubuk ne derse onu yaptırıyor bu cihaz. Ha burada mezarlık. Aynı ora gibi. Şurası. İçinde değerli malzeme çok küçük var abi. Çünkü sabit kaldı bende.
Ha, dur.
Nasıl elektrik olduğunu gör.
Tek kişilik mezarlar. Bunlar da buradan çıkın. Buranın zengin bölgesine götürmek lazım abi. Düşük metreli evler.
Aynen gidelim abi sen.
Nasıl?
Abi çok elektrik veriyor bu ya. Niye?
Abi işte beyin yönlendirmesi aşırı yüksek frekans.
Şu üst tarafını da şeyde.
Her tarafa bakacak abi. Dur her tarafa.
Ama şimdi düşürüyoruz artık. Yeni çıkanları yarı yarıya düşürüyoruz.
Şeyi böylemiş zaten.
Eren abi.
Hah.
Sen de abi noktala çubuktan.
GP'le bakmaya gerek var mı? Bakmıyor.
Sen bilirsin abi. Malzemesi.
Gezerek gedek diyorsan gezek.
Önce bir alan taramadan bir noktalayak.
Heh. Tamam.
Ziperden öyle bakarız.
Tamam abi, makinede alak. Abi içinde tablet var, kırılmasın şey daha.
Şu an boşluk moduna bakak.
Çantada.
Boşluktan bakak abi.
Çantada tablet var değil.
Heh. O dokunmatiği hassas. Kaç oldu? Onu yeni aldık.
Bu pro herhalde değil mi?
Kapalı şu an.
Aleme macera kırıldı.
Pro abi. Bak içki açınca nasıl elektrik veriyor bile, etkiliyor sen.
Evet ya.
Ben buradayım diyor. Köyün elektriğini karşılar abi. O boşlukta.
Elektriğe bak. Ananı avradını tut.
Sıkı belli. Daha pili zayıf onun ha. Çarpıyor mu?
Şu an çarpmıyor abi. Şimdi çarpı.
Abi şimdi bak boşluk bakak biz.
Boşluk bak abi. Sarıya bak abi istersen.
Kapattı, niye böyle bu kapattı abi?
Abi burada mezarlık alın.
Ha.
Gemik modunda şu an gemik var. Şu an boşluğu aldı bak mesela. Boşlukta hızlı hareket etmeye başladı. Fark etti.
Hmm.
Açar geri bak. Heh.
Altın modunu nereden görüyor?
Kapat aç abi. Altına geçer.
Tamam. Ver bana.
Bunun yakıtı fazla, benim araba gibi fazla yağıyor. Abi fukara mezarlığı ufak ufak ya yüzük çıkar ya küpe çıkar. Buranın odalarını bulmak lazım.
Burada oda var diyorlar. Nerede?
Burada büyük bir oda var diyor.
Abi şuraya bak bakayım bir.
Herhalde abi bak şurada.
Hı, orada da mı var?
Şurada. Şurada.
Bak sarıda çarpıyı yap diye geri açtı.
Tamam. He.
İlgilenme. İlgilenme abi.
Devam edelim.
Sarıyı yap, çarpıyı yaptı geri açtıysa ilgilenme abi. Okucuna gelecek, içe doğru kapanacak.
Aziz, şu ağacın altında makine çok öttü burada.
Ne abi? Yok abi burada vermedi.
O zaman değerli yok.
Burada tarafa yönel.
Değerli yok abi. Geri açıyor. Tamam devam et abi, hiç ilgilenme.
Evet.
Açınca geri önemli yok mu abi?
Altın çıkabilir. Mineral de çıkabilir diyor.
Hmm.
Emin değil yani. Bize eminim dediği yer lazım çubuğun.
Evet.
Açmadı bak geri burada.
Burada da sabit kaldı. Az gel abi geri. Bak geri geri de aynı hareket yap. Bekle abi, az bekleyeceksin. Bekle bakayım. Bak. Normalde bak şöyle gelir. Bir tut abi şunu. Şöyle bir göster bak. Şuraya gelir. Şöyle olur. Şöyle olur.
He.
Şöyle olur. Veya şöyle açılıcı gibi olur. Şöyle hemen şunu takip eder. Şu açıyı şunu takip eder.
Aynen.
Şuraya gelir, geri içe kapanır.
Aynen.
Gelir içe kapanır. Bu nettir abi. Bak böyle yaparsa net oluyor. Ama böyle çarpı yapıyor, bekliyor. Geri şöyle yolda olduğu zaman ilgilenme. Es geç.
Anladım. Anladım.
Güzel metal almak istiyorsan, ben mezar açtım diyorsan hareketlere dikkat etmek lazım abi.
Nereye açıldı abi? Dur bakın burada.
Gel direkt şeye gidelim ya.
Geri git diyor biraz. Dur bakayım.
Alo. Efendim.
Bak geri bak, deminki gibi onu takip etmeye çalışıyor ama.
153 780.
Yok, geri açtı. Geri açtı. Gel abi. Var metal ama çok değerli, değerli değil abi. %60 %70 net ayrımımız, %100 değil.
Şu iplik şeyler. İp var yani.
Burada bayağı otluymuş abi ya.
Buralarla jiple biraz
Burada GP'le bakamayız.
iyice temizleriz. Nokta olur. Açtı geri.
Açtı. Yok, devam. Demek ki yılan da güzeldi ha. Yılanın şeyi güzeldi diyeyim. Rengi siyahtı, derisi güzeldi bak.
Evet. Batına bak yapacağım.
İşlemeli gibiydi. Çekemedik onu.
Kapattı.
Bu açma önemli değil. Ama güzel hareket yapıyor. Birbirini takip ediyor çünkü.
Tamam.
Tekrar gidelim.
Burası mezarlık. Bu alan.
Hmm. O da mezar mı?
Yok, bunlar normal mezar.
Hı.
Ama bir tane büyük mezar varmış.
Burada.
Hı.
Hmm.
Bak o şey zaten yukarıda çıkar. Buradan ne var?
Gel abi ben alayım. Ben şey yapayım.
Al abi ben çekeyim seni bir.
Heh. Evet.
İşaretini söyledi adam da yerini söylemedik biz adama.
Heh. Evet.
Bir kaya var dedi.
Şöyle devam et abi.
Kayayı gösterim ha dedi.
Beni göster sadece.
Göstermedi kayayı.
Dur bakarız şimdi kaya. Çekim abi.
Aynen.
Bu kaya da bu şuralarda bir yerde.
Oradan mı büyük mezar?
Aynısını yapıyor.
Evet.
Buranın metalini güzel veriyor. Görüyor musun abi? Tek tuttum şekline bakayım dedim. Abi burası. Büyük bir böyle küpün içinde gibi burası.
Şurayı bir temizlik yapak o zaman abi.
Burayı bir bastırak abi.
Aynen. Şu ciperden bakarız oraya şimdi.
Heh. Boşluğu da var abi.
Tamam.
Burayı bir yatıracağız abi.
Güzel mezar.
Ben bir yatar ölçüne devam edeyim. Oraya bir taş koyup da tabii üstüne geçelim.
Necdet o makineyi de yere bırak ya. Şurayı bir.
Tamam.
Makineyi işaretin olduğu yere bırakalım. Getir bura.
Abi gidişi şuradan olabilir buranın.
Nereden abi?
Buradan. Abi şunda hep yatacak ha. Şuradan belli yatacak.
Aynen şöyle böyle gidip gelecek ya.
İyi de şey yapıyor ya.
Evet.
Son bileklere baksana nasıl iyi. Ha burada gemik de var. Atarsa gemik de var.
Kaç metre abi?
Abi oradan buraya kadar 6-7 metre gelir.
Şeyden bir daha bakarız.
Yeterli bakarız abi.
Ciper'den bakalım. O biraz daha net alır. Kapatayım abi bunu.
Dur abi kapatma istersen.
Erhan abi ver istersen onu bana.
Gel abi ya da kapatak.
Stop et.
Şimdi top şey yapak kurak.
Ben biraz bakayım.